Şimdi Sayın e, Özgür Özel'in, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı, Ana Muhalefet Partisi'nin Genel Başkanı'nın gelip Trabzon'da e, böyle bir demeç vermesi e, son derece talihsiz bir durumdur. Sayın Ahmet Metin Genç en az Özgür Özel kadar, belki ondan daha çok Atatürk'e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bağlı ve o kanunlar çerçevesinde görevini yürüten bir insandır. Bugün hastalık sürecinde olan Sayın Murat Çalık'la ilgili sahiplenmeyi de hukuk adına, aynı zamanda hukukçu çünkü Sayın Genç, son derece yerinde, vicdanıyla, aklıyla, merhametiyle ortaya koyan bir insandır Sayın Ahmet Metin Genç. Şimdi Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı Sayın Özel'in gelip Trabzon'da belediye başkanıyla ilgili e, gerçek olmayan beyanlara dayanan açıklaması son derece yanlıştır. Buradan e, kaldı ki o bahsettiği ilgili konu, yani çamur at izi kalsın mıdır bilmiyorum ama e, baktığımız zaman e, yani Sayın Ahmet Metin Genç'le alakalı bir konu da değil. Sayın Özel'in muhatabı Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı olarak Sayın Erdoğan'dır. Sayın Cumhurbaşkanı'dır. Atatürk'ün kurduğu parti, Cumhuriyet Halk Partisi, Genel Başkan'dan aşağıya doğru acaba idarecileri tarafından layıkıyla yönetiliyor mu sorusu şüphe uyandıran bir sorudur. Sayın Özel gelip de Trabzon'da e, iş yapan, bugün Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ahmet Metin Genç'tir. Ortahisar Belediye Başkanı da Sayın Ahmet Kaya'dır. Bunlar Trabzon'un insanıdır. Bak bugün Murat Çalık'a her ikisi de sahip çıkmaktadırlar. Dolayısıyla bu yönüyle birlikte ben e, Sayın Özel'in sorduğunuz bu konuyla alakalı yaptığı açıklamayı e, son derece yanlış ve eğer bir şey yapmak istiyorsa onun muhatabı Sayın Cumhurbaşkanı'dır, Sayın Bahçeli'dir, Sayın efendim diğer partilerin genel başkanlarıdır. Yani onlarla ilgili e, ki ana muhalefetin lideri de e, muhal şeydir, e, iktidardır. Yani muhatabı niye yanlış yerlerde e, bu ne demektir biliyor musun? Bu e, şey ipe un sermektir. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Atatürk'ün ağırlığını taşıyan bir genel başkanla ancak vazifesini yerine getirir diyorum.